Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ebu Kulabe radıyallahu anh naklediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ve ashabıyla beraber bir yolculuktaydık. Ashabı içerisinden de arkadaşları tarafından methedilip, beğenilip, övülen bir kişi vardı. Onunla ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şunları söylediler. Ya Resulallah, o zat bir yere konakladığımızda namaz kılar, yürüdüğümüzde sürekli Kur'an okur. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peki devesinin yemini kim veriyor ve hizmetini kim görüyordu diye sordu. Onlar da biz yapıyorduk cevabını verdiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz ondan, hepiniz ondan daha hayırlısınız dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifte öne çıkan bir amel var. Bu amel Kur'an-ı Kerim okuyan bir adam ve namaz kılan bir insan ve İslam'ın da en baştan beri övdüğü, en öne koyduğu ameller bunlardır. Allahu Teala'nın kitabını okuyarak bir hayat öğrenilecek, anlaşılacak, yaşanacak. Zikrimiz, fikrimiz kitap olacak. Allah'ın gündemiyle gündemleneceğiz. Bunun için Kur'an okumamız gerekiyor. Bununla ilgili pek çok hadis-i şerif bulabiliriz. Kur'an-ı Kerim okumanın gerekliliğiyle ilgili bütün Kur'an da zaten bize bunu öğretmektedir ilk baştan itibaren. Namaz olmazsa olmazımız, mutlaka Rabbimizle olan dayanağımız, ona kulluğumuzu en güzel şekilde gösterme biçimimiz. Dolayısıyla bu iki ameli yapan bir adam var. Bu kitapta da övülmüş, sünnette de övülmüş. Yani o günkü müminlerin, Müslümanların, sahabe-i kiramın Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden ve eylemlerinden gördükleri ve onun okuduğu kitaptan, tilavetten okuyup anladıkları doğru ameller, doğru amellerin en muhteşemleri bu ikisi özellikle. Şimdi bir adam var yolculuk esnasında bu amellerle donanmış ve hem de bunu o kadar sıklıkla yapıyor, öyle düzgün yapıyor ki yolculuk başladığında Kur'an okuyor, yani devesinin sırtında diyelim Kur'an okuyor. Sonra yolculuk durup mola verildiğinde ise namaza duruyor, bir güzel namaz kılıyor. Ve etrafındaki insanlar bu dini öğrenme modelleri ile dinden elde ettikleri doğruların en yücelerini yapan ve bunda çok ısrarlı olan ve devamlı olan bu adam karşısında hayranlıklarını gizlemiyorlar. Ve büyük bir güzellikle, kalple en hayırlıları olarak, en iyileri olarak belki bu adamı gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyorlar, övüyorlar. Onunla ilgili ya Resulullah işte böyle bir adam filan diye de kendi içlerinden bir hayretlerini, gıptalarını ifade ediyorlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise onların bakmadığı yerden bakıyor olaya. Zaten belki hadislerle elde edeceğimiz hikmet de budur. Başkalarının bakamadığı yerden hayata bakmak. Kur'an okuduğumuzda Allahu Teala'nın bizden istediği bir bakış açısının ilkelerini, yolun işaretlerini öğreniriz. Allahu Teala'nın kitabı bize yolun ilkelerini öğretir. Kırmızı çizgiler deniyor ya, oradan öte tarafa çıkmayacağız. Ana hatlar burasıdır. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle birlikte Kur'an okuduğumuzda o zaman da bize dengeyi öğretiyor Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Neye nasıl bakacağımızı daha iyi kavruyoruz. Hikmet bu, feraset bu, basiret bu, düzgün anlayış bu şekilde ortaya çıkacak Allah'ın izniyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, peki o namaz kılarken onun devesine kim bakıyor? Yolculukta onun devesiyle ilgilenen kim? O devenin ihtiyacı yok mu? Onun işte değişik işleri vardır. Biz deveden, attan, eşekten haber olmayan bir toplumun üyesiyim. En azından ben kendim için konuşayım. Ama yemi var. Başkaca işleri de var. Peki onlar bu işlerini kim yapıyor? Ateş yakılacak, yemek yapılacak. İşte eğer bir yerde durulacaksa kamp olayları, hazırlıkları oluşacak, hayvanına bakılacak vesaire. Burada bir hizmet de gerekiyor. Bir yolculuk burası bu. Onunla beraber ortaya çıkan ihtiyaçlar var. Kim yapıyor? Biz yapıyoruz. Diyor ki Efendimiz hepiniz ondan daha hayırlısınız. Çünkü bu dengesiz bir din. İçinde denge olmayan, hayatı da ahireti de taşımayan, maddeyi de manayı da bir araya getirmeyen, beden ve ruhu bir arada tutmayan bir din doğru bir öğrenilmiş din değildir. Ruhu ön plana çıkarıp bedeni öldüren ya da bedeni kutsayıp ruhu yok sayan, maddeyle çok haşır neşir olup manayı manayla bir araya gelip maddeyi terk eden, dünyaya gömülüp ahireti unutan, ahirete bakıp dünyaya bakmayan anlayışlar İslam'da yer bulmaz. İslam bunların hepsinin dengesidir bir bakıma. Bunu bir kere böyle anlayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlara bunu işaret ediyor Allahu alem. Yani sizler onun hizmetini görüyorsunuz. O okuyor, amel ediyor. Güzel ama terk ettiği şeyler var. İslam insanlarla beraber yaşanan bir din. İnsanların ihtiyaçlarıyla, fedakarlıklarla dönüyor bu iş. Karı kocalıkta böyle, ana baba çocuk ilişkisi böyle, konu komşuluk böyle. Bütün hayatta kimseye yük olmayacağız. Bilakis yük almaya çalışacağız. Herkes başkasının yükünü yüklendiğinde o zaman hayatın yükü ortak bir şekilde kalkar ve gider. Birilerinin sürekli yatıp işte güya şunu yapıyoruz bunu yapıyoruz dediği ve kendilerini başkalarına taşıttığı bir toplumda, işte siyasilerin kendini halka taşıttığı, patronların işçilere taşıttığı ya da hoca hacıların kendilerini dinleyenlere kendini taşıttığı bir toplumda denge olur mu? Bu zulümdür. Allah korusun bir başka sömürünün ortaya çıkışı demektir.
Bunu kutsamak, bunu çok büyük görmek İslam'a yakışmaz, yaraşmaz diyebilirim inşallah. Şunu biliyoruz. Hani bir kardeş vardı Medine'de. Allah'ın işte ilmini, Kitabullah'ı öğrenmek için çabalıyor. Diğer kardeş de rençberlikle, bahçeyle, bağla uğraşıyor ve kardeşini belki bu noktada şikayetleniyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Belki sen onun sebebiyle rızıklanıyorsun diyor. Burayı da bilelim. Bu da başka bir denge. Yani içimizden ilimle uğraşacaklar. Allah'ın dinini anlayıp kavrayacaklar. Bunu diğer Müslümanlara anlatmak, kavratmak için çabalayacaklar. Olacak. Bu ameller küçümsenemez. Yani dünyevi amelleri, bağı bostanı, atı arabayı, evi barkı yapmak, bunlarla ulaşmak yücedir. Ötekisi sanki daha böyle basit tembellik, ahrazlık gibi değerlendirilemez. Tekrarlayalım, denge olacak. Ama ilimle uğraşan insanların önünde basamak olacak. Onların elinden tutacak hayatı birlikte yaşayacağız. Bir de şu noktayı söyleyelim. Aynı konunun belki başka kelimelerle ifadesi. Salih amellerde kendimize göre seçkiler yapıyoruz. Biz salih amel deyince önümüzde işte abdest, namaz, tesbih, işte okuma filan bunlar birikiyor. Öte yandan yani bir kadının yemeğini yapması, bulaşığını yıkaması, halısını süpürmesi, bir adamın rızkını kazanmak için sağa sola gitmesi, devesini tımar etmesi, otunu vermesi, atıyla uğraşması, bunları nereye koyuyoruz? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hatırası var ki önümüzde kitaplarda duruyor. İşte falan iş olduğunda o develerle uğraşıyordu. Şunları kendisi kesiyordu. Söküğünü kendisi dikiyordu. Hurmalarla uğraşıyor. Zekat mallarının dağılımıyla uğraşıyordu. Hayatın içerisinde, hayata gömülmemiş. Kapitalist dünya bizi hayatın içine gömüyor ve bundan dolayı başka bir anlayış elde ediyoruz. Dünyayı kucaklayan bir kavrayış. Hayır. Ama bu dünya yaşanacak. Bununla ilgili işler yapılacaktır. Evde de durumlar böyle. Bazen kadınlar kocalarını küçümsüyorlar. Yani işte ilimle birlikte değil, kitabı az okuyor, Kur'an'la birlikteliği az, tesbihatı az. Özellikle Kur'an sünnet okumalarını okul yıllarında çok elde etmiş, bu dönem Müslüman hanımlar için söz söylüyorum. Bir birikime ulaşmış olan kimseler kocalarındaki az okuma ve dünya içerisindeki çok böyle meşakkatle iç içe olmaları onları biraz kınamaya onları götürüyor. Az buluyorlar namazlarını, az buluyorlar kulluklarını. Kendilerini daha böyle değerli hissediyorlar. Allah korusun öyle şey olur mu? Yani hepimizin amelleri Allah rızası için yapıldığında yeter ki bir dengeye ulaşsın. Yani biraz da okuyalım, biraz da anlayalım, biraz da Rabbimizle birlikte olalım. Ama yaşamak zorunda olduğumuz işler var, yapmak zorunda olduğumuz hareketler var. Ya da erkekler hanımlar karşısında kendini böyle hissetmesin.
Ben böyle oturuyorum, okuyorum, yazıyorum. Zavallı benim için uğraşıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ve onun amelleri küçük görülecek. Öyle şey olur mu? Bu hadis-i şerife göre Allah adına yapılan tüm eylemlerimiz Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uygunluk arz ettiğinde şu ölçülerle hepsi bir değerdir, bir dengedir, önemlidir. Salih amelleri tekrar dönelim, sünnetten bir daha öğrenmeye başlayalım. Dengeli bir şekilde Resul aleyhissalatü vesselam'ın bize yansıyan şu hatıralarına yöneldiğimizde neler bulacağız, neler bulacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.